Evet, bu hakikate binaen Estağfirullah, İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yahluqû zubaben ve lâ victemâ'û leh. Bu ayet-i azimenin sırrıyla haşiye, yani Allah'tan başka bütün çağırdığınız ve ibadet ettiğiniz şeyler toplansalar bir sineği halk edemezler. Sure-i Hac 73. Bütün esbab-ı maddiye toplansa, onların ihtiyarları da olsa bir tek sineğin vücudunu ve o vücudun cihazatını mizan-ı mahsusla toplayamazlar. Toplasalar da o vücudun miktar-ı muayyenesinde durduramazlar.
Efendim,
Durdursalar da
deminki ayeti söyleyerek efendim, deminki ayeti söyleyerek mürşit hakikatini reddediyorlar efendim. Onlara ne demek lazım efendim bu arada?
Nasıl reddediyorlar?
Mesela orada ayette söyledi ya, Allah'tan başka çağırdığınız, dua ettiğiniz tarzında, o manada.
Doğru söylüyorlar. Yani mürşit Allah'tan gayri bir şey mi söylüyor ki mürşidi reddediyorlar? Mürşit Allah'a çağırmıyorsa mürşit değildir tabii. Doğru söylüyorlar. Onları kendi iddialarında boğmak lazım yani. Doğru söylüyorsun. Mürşit Allah'tan başka bir şey demiyor. Eğer diyorsa biz de reddediyoruz. İhtisasın ehemmiyeti vardır. İhtisasın, yani ona söylenecek sözü söylüyorum. Evet, biz de aynen senin gibi düşünüyoruz. Mürşit Allah'tan başkasını çağırıyorsa reddediyoruz. Öyle bir şey olur mu? Mümkün değil. Her şeyi Allah yapıyor. Fakat onun arkasına şöyle demek lazım geliyor. Her şeyin ihtisası vardır. Yani bir ayakkabı dikmesinin de bir ihtisası vardır. Bir ekmek yapmanın da ihtisası vardır. Bir tohum atmanın da ihtisası vardır. Ben şimdi seni götürsem tohumu ne zaman atacağını, efendim kaç defa sürdükten sonra atacağını, attıktan sonra ne yapacağını bilir misin? Bu bir ihtisas meselesidir yani. Allah'a ait ilimleri, Rabbani ilimleri, Kur'an-ı Kerim'deki ilimleri insanlara anlatmak da bir ihtisas meselesidir. Mürşit dediğimiz o ilimde mütehassıs olan insan demektir. Yoksa başka bir özelliği yok. İlmi hadisedir yani, ilmi hadisedir. Nasıl ki dünyanın en büyük kalp operatörü gidip ekmeği fırından alıyor.
Öyle değil mi? Ayakkabısı delince ayakkabıcıya gidiyor. Bu onun için bir zül değil ki. Yani koskoca bir ordinarius profesör gitmiş ayakkabısını şu ayakkabıcıya tamir ettiriyor. Evet. Mecburdur ona yaptırmaya. Çünkü o işin ihtisası onda. O onu yapar. Kendisi yapamaz onu. Biz de mürşit dediğiniz hadise ilmi bir hadisedir. O işin ilmini, tekniğini bilen adam demektir. Siz mürşit deyince ne anlıyorsunuz diye sormak lazım yani. O işin tekniğini biliyor. Yani Rabbani ilimlerin tekniğini biliyor. Fıkhın tekniğini biliyor. Tefsirin tekniğini biliyor. Hadisin tekniğini biliyor. Şimdi yani fıkhi bir hadise oldu. Yani zekat nasıl verilecek? Sen ben işte gideceğiz ya kitaba bakacağız ya bunu bilenden soracağız. O bilenden sorduğun adam işte senin mürşidin oluyor. Yani onda bundan ne sıkıntı var ki? Elbette sen de mütehassıs olduğun bir yer var. Onun da, onun da. Bu adam da kendisini o işe vermiş, o işin mütehassısı. Mürşitten ne bekleniyor ki? Mürşit o işin alimi olan bir adam. Seyr-i sülük hareket-i ilmiyeden ibarettir. Yani aslında o adamın itirazında haklılık var. Çünkü mürşit manasına başka şeyler yüklüyorlar. Yani cehille mürşit manasına başka şeyler yüklüyorlar. O yüklediği şeylere aslında itirazı var. Mürşide değil, onu bilmiyor. Onu bilmiyor adam onu söylemeyi. İmam Rabbani Hazretleri bir halifesine yazdığı mektupta herhalde o halifesi kerametin, keşfiyatın açılmamasından vesaire şikayet ediyor ki ehli kemale keşif ve keramet hiç lazım değildir diyor. Hiç. Hiç lazım değil. İstikamet keramettir işte. Keramet neye yarar? İnsanı yanlıştan korumaya, istikamette tutmaya yarar. Fıkhi ilimler, hadis ilimleri, tefsir ilimleri insanı zaten böyle tutuyor. Bundan ayrılmadın mı işte sana keramet. İstikamettir keramet. Yani o adama evvela itiraz ettiği şeyin yanlış olduğunu, sen ona yüklenen yanlış manalara itiraz ediyorsun. Yoksa bir ayakkabı tamirini öğreneceksen gideceksin tamirciye çıraklık yapacaksın. Bunun çaresi yok ki. Öyle değil mi ya? O adama sormak lazım. Ya sen ayakkabı tamirciliğini öğrenmek istiyorsan bu işin ustasına gidip öğrenmen lazım değil mi? Ekmek yapmak istiyorsan fırıncının yanında çalışman lazım değil mi? Berberlik yapacaksan berbere çıraklık yapman lazım değil mi? Bu bir zül değildi ki. O işin mürşididir. Berberliğin mürşididir. Ayakkabıcılığın mürşididir. Fırının mürşididir. İlmin de mürşidi vardır.
Ama efendim mürşit işte beni ahirette kurtaracak, benim böyle şeyler yok. Yani böyle esas itiraz edeceğiniz yer burası. Biz de sizinle beraber itiraz ediyoruz. Sen yanlış olarak mürşit manasına itiraz ediyorsun diye o adam kendi yani haklılık tarafını da göstererek itiraz ettiğin yanlış yeri anlatmak lazım geliyor. Öyle değil mi?
Bu meselede o şahsa ibadet etmek. Yani kim mesela o şahıs olursa ibadet yapacağım. Şahıs olmazsa ibadet yapmayacağım. Böyle şeyler var.
Ne sapık şeyler bunlar. Bunların yani irşatla mürşidle alakası yok. Fırakı dalle. Yanlış. Yanlış. Yani yanlışa vücut verip de doğruyu reddetmek olur mu?
İrşadın tamamını reddediyorlar onlar.
İrşadın tamamını reddediyor. Ona diyeceksin ki ya da ekmeği sen kendin yap, ne diye fırına gidiyorsun yani? Ekmeğin mürşidi fırıncıdır kardeşim. Ayakkabının mürşidi tamircidir kardeşim. Yani bir bilgisayarı öğrenmek istiyorsan gidip hocasından ders alıyorsun yani. O senin mürşidindir işte. Bilgisayar mürşidi. Tefsirin, hadisin, fıkhın, ibadetin, taatın da bir mürşidi vardır. Niye bunda ne zorluk var yani? Bilmediğin şeyi gidip soracaksın. Biliyorsan mesele yok. Yani onun esas itiraz etmek istediğin noktanın yanlışlığını söylemek lazım geliyor. Yani aslında doğrudur o söz de.
Bunlar bir de efendim tamamen bir önde soru sorulacak bir insan değil de direkt Kur'an var diyorlar mesela. Gidip Kur'an'a bakarız diyorlar. Mürşit neymiş tarzında konuşuyorlar.
Her şeyin bir ihtisası var dedim ya. Her şeyin bir ihtisası var. Yani şimdi bir eczahane, bütün her ilaç var orada. Buyur git ilacını seç al. Yani <laughs> şimdi orada eczahanenin mütehassısı lazım, eczacı lazım o işe. O işe eczacı lazım. Elektrik var. Hadi buyur yak bakalım nasıl yapacaksın? O işin ihtisasını yapacaksın. Elektrikçinin tekniği vardır. Yani elektriğin tekniği vardır. Yoksa cereyana kapılır ölürsün. O adam o sistemi döşeyecek, sana sadece düğmeye dokunmak kalacak. Yoksa yapamazsın ki. Yani bu misallerle o adamın yanlışını ortaya koymak lazım geliyor. Yani Kur'an-ı Kerim bütün meşreplere, bütün anlayışlara, bütün asırlara cevap veren bir ilahi kelamdır. Bugünün en iyi anlayanı yarının çok az anlayanı durumuna düşüyor. Mesela ona bu misali vermek lazım geliyor. Şimdi treni kim icat etti? Stephenson muydu? George Stephenson.
Peki, şimdi treni icat eden o adam, bugünkü elektrikli treni yürüten adamdan az mı biliyor, çok mu biliyor?
Az mı?
Az biliyor. Dün ama o adam kaşifti.
En iyi.
Yani o günün cemiyetinde parmakla göre bu işte buharla araba yürütüyor dediler. Buharla araba yürütüyor dediler. İşte birisi de bilmem elmanın düşüşünden bilmem ne çıkarttı. Öteki de suyun kaldırma şeyini buldu. Yani o suyun kaldırmasını bulanla bugün kaç gross tonluk diyorlar, 100 bin, 200 bin tonluk, 300, 500 bin tonluk gemiler yapılıyor. O gemiyi yapan mı şimdi yani o suyun kaldırma şeyini bulan mı? O gün ona kaşif diyorlardı ama bugün ona çocuk muamelesi bile yapmazlar. Mesela bugün vasatı bir ilim seviyesi olmuştur cemiyette. Herkesin iyi kötü bir elektrik bilgisi vardır. Dün elektrik yeni bulunduğu zaman bugün ortaokul talebesinin bildiği malumatın %1'ini bilmezdi o günkü kaşif. Elektriği keşfeden adam bugünkü ortaokul talebesi kadar bilmezdi. Yani her asra hitap eden bir kitapta kalıp mümkün değildir. O halde her zamanda o asrın, o zamanın anlayışına göre bu işin tekniğini bilen adamlardan, mütehassıslardan malumat almak lazım geliyor. Elektrikçiliği biliyor diye, elektriği yaptı diye değil mi ya? Geçen gün bir şey okudum. İlk bilgisayar 2 katlı apartman büyüklüğündeymiş.
O 12 metre ve sadece belli işlemleri yapıyor.
Bir işlemleri. O birisi de birine diyormuş ki, bak göreceksin diyormuş. Bir gün gelecek bu bilgisayar 45 tona kadar düşecek. Bugün kaç gram? <laughs> Senin cep telefonun kaç gram? 45 gram. Şimdi o gün ona kaşif diyorlardı. Mesela ilk telefonu yapan adam bir odadan bir odaya. İlk denemeler. Şimdi o gün ona kaşif diyorlardı. Edison madalyalarını avuç avuç sayardı. Bugünün lise talebesi ondan çok şey biliyor kardeşim. İlerledikçe Kur'an-ı Azimüşşan her asra, her kavme, her meşrebe hitap eden bir ilahi kitap. Onun için onun içerisinden o zamana mahsus ilimleri çıkaracak olan eczacıya ihtiyaç var. Eğer sen bu eczacıyı benim iddiasındaysan eyvallah, kimse bir şey demiyor. İstediğinden amel et. Ama ben sana soruyorum söyle. Başı meshetmek nasıldır?
Kaçta kaç meshedilecektir? Kur'an'dan çıkar bakayım. Öğle namazı kaç rekattir? Kur'an'dan çıkar bakayım. Öyle değil mi? Öğle namazın farzı kaç rekattir? Evvelinde ahirinde sünnet kılınacak mı, kılınmayacak mı? İlahir. Ya bunlar ihtisas meselesidir. Her şeyin ihtisası, mütehassısı oluyor da bu ilmin niye mütehassısını kabul etmiyorsunuz yani? Değil mi ya? Evet.
Efendim bunların biriyle biz beraber oturduk. Yani böyle epey bir 20 kişiler. Ya dedim hocam dedim hakkınızı helal edin de. Dedim gençleri nasıl namaza başlatıyorsunuz yani bize söyler misiniz? Çok basit dedi. Öğleyi ikindiyle birleştiriyoruz. Akşamı da yatsıyla birleştiriyoruz. Sabaha da kılmıyoruz dedi. Ne zaman uyanırsak kılıyoruz. Gençler de namaza başlıyor dedi. <laughs>
Güzel. İşte şeyler, çok özür dilerim. Katırlar toplanmışlar, merkepler toplanmışlar. Demişler arkadaşlar, bu semerimiz olmasa bu insanlar bize bu yükü vurmazlar. Gelin Allah'a yalvarak, nallarımızı dikek, kuyruğumuzu dikek, edek edek Allah'a yalvarak bu semerci ölsün. Yalvarmışlar. Allah dualarını kabul etmiş, semerci ölmüş. İnsanlara semer lazım. Gitmişler <laughs> semercinin oğlunu yakalamışlar. Demişler sen bize semer yap. Demiş ben bilmem. Yahu sen semercinin oğlusun kardeşim. Hiç olmazsa görmüşsündür bir şeyler. Bilmem. Ya al para. Tamam demiş o zaman yapayım. Tabii semercilik teknik meselesi. Şimdi yaptığı semerleri eşeğin sırtına koymuşlar. İki adım gitmeden böyle böyle yaralar açmış. Demişler ki kurban olduğum Allah. <laughs> Biz usta semerciye razı olmadık. İşte çırak semerci böyle yapar bizi. Her birinin sırtına böyle yara olmuş. Şimdi eğer ihtisasa hürmet olmazsa o zaman böyle vakitleri birleştiren alimler çıkar ortaya. Böyle vakitleri birleştiren bir vakitte sabah namazda zor oluyor deyip defterden silen alimler çıkar ortaya. Her şeyin ihtisası vardır. Bunu reddetmeleri mümkün değildir yani.